Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önceki videom vardı ya, hani böyle sen efekt yapma, YouTube'da video çekiyorsunuz, efekti nasıl yapacağımızı gösterecektim. Ve arkadaşlar ama şey yapamamıştık, böyle geçmiş şeyini yapamamıştık, onu göstereceğim. Ama ilk önce şuna basıyorsunuz, yine şuna basıyorsunuz. Ondan sonra şimdiden çektiğim şunu alıyoruz. Ondan sonra sonrasını seçeceğiz. Sonraki diyoruz. Ben böyle bir video çektim, saçma. Zaten önemli olmasına gerek yok. Sadece göstereceğim için o kadar da çok işimize yaramaz. Bunlardan bir şey seçmeyeceğim. Müzik de seçmek istemiyorum. Hatta seçsem mi? Yok yok. Ekleme abi. Tamam. Güzel. Ses değil. Düzenleme. Şunu durduralım. Şimdi geçişe basıyoruz. Ama ilk önce klip düzenleye basıyoruz. Burada artı var, ona basıyor. Sonra galeri. Sonra ben şunu çekeceğim. Şu daha güzel. Sonraki. Ama bunların yerleri değişebiliyor. Bir dakika, yanlış yaptım. Klip düzenle. Şöyle yer değiştirelim. Bir dakika, yanlış oldu. Tamam. Şimdi bunu düzenledik. Bakın. Aa, olmadı. Ha, tamam. Klip düzenledik. Tamam, şimdi geçişe basıyoruz. Ben size sonbayı göstereyim. Gördünüz mü? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de çiz var. Böyle çizerek ekrana getirtiyor. Yanıp sönme, blink, sıçrama, yüzme, sade, dalga, wave, meteor, katla, sürgü, aşk, Balon, saat, daire, kaydır var. Side, slide var. Yakınlaştır var. Bir de bu flashlar var. Şöyle flash bildiğiniz siyah ve şey flash. Evet, bu kadar. Bunlardan ben hangisini seçeceğim? Tabii ki de şunu seçeceğim. Bu güzel gibi. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi bakın. Gördünüz mü ne güzel geçiş yaptı. Şimdi sırada altyazı var. Altyazıya basalım. Altyazıyı ben diğerlerinde göstermiştim. Şurada bir şeyler yazalım işte. Yorum falan falan. Yorum. Yorum. Like. Böyle öylesine yazdım. Şu alta koymak istiyorum. Biraz şöyle büyütelim. Şuradan şöyle. Yazı stili ayarı seçelim. Yuvarlanma seçeceğim. Ve şunu şuraya alacağım. Ve tık tik diyeceğim. Gördüğünüz gibi oluyor. Bunu çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar bu videomu da beğendiyseniz like atın, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ben bu video amaç yani nasıl yapılır geçme falan filan. Altyazıyı da tekrar gösterdim. Bazı şeyleri tekrar gösterdim. Lütfen abone olun, like atın, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.